Bak, çıktı yine yıldızımız.
Neredeymiş yıldızımız?
Orada işte. Savnaz yıldızı.
Ben buldum onu.
Ay hayır, ben buldum. Ben gösterdim. Üstelik yıldızlara isim takan da benim. Ben, ben, ben. Hepsi benim yani.
Ama tamamen benim fikrimdi bu arada. Ne çok şeyimiz var değil mi?
Ne gibi mesela?
Yıldızımız var. Duvarımız var. Bir ara maymunumuz vardı.
Sen şu an bana bayağı yürüyorsun.
Ben sana şu an koşuyorum.
Bak yalnız dikkat et. Yeni yıla nasıl girerse böyle geçermiş.
O zaman çok güzel geçecek.
Ya!
Heyecanlandırıyorum seni hala.
Ya serserilik yapma yeter.
Ee, nasıldı yılbaşı partisi? Kalabalık mıydı?
Kalabalıktı.
Benim kırmızı elbiseli güzel sevgilime. Asılan oldum peki?
Olmadı. Olsa ne olacak ki?
Olursa kötü olacak. Adamın aklını alacağım. Kim o?
Hiç kimse.
Hiç kimse. Tam ver bir bakayım, ben senin telefonunu kurcalayayım bir ya.
Ya Savaş, annemlerdir herhalde. Neredeyim, ne yapıyorum diye merak etmişlerdir.
Tamam ver.
Aa, delirdin herhalde.
Delirttin.
Hani eve dönüyorduk?
E biraz beraber vakit geçirelim dedim işte.
Yeni yıla böyle gireceğin aklına gelir miydi?
Nasıl?
Böyle benimle el ele, göz göze.
Gelmezdi.
Yani ilk tanıştığımız gün bana şu anın videosunu gösterseler ben hayatta inanmazdım.
<laughs> Ben inanırdım.
Ne demek o? Sen ilk günden göz mü koydun bana? <laughs>
Şu an hiç üşümüyorum biliyor musun? Ama böyle buz gibi. Ama burada seninle kalabilirim.
Heyecandandır.
Bak ya. Sen böyle her şeyi kendine yontmayı ne kadar iyi biliyorsun.
Yani etkimi çok fazla hafife alma bence.
<laughs> Sen ne kadar da havalısın ya bugünlerde böyle. Hayırdır?
Maçoyum da, kıskancım da ayrıyetten değil mi?
Değil misin?
Konu sen olunca her şeyim.
Hmm. Neredeyse hoşuma gidecek ha.
Hmm.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.